Aradığımız sayıyı x olarak isimlendirelim. 2 katı dedi, 2 katını aldık. Bir fazlası 1 ekledik. 11 olsun istiyoruz, 11'e eşitliyorum. 1'i sağ tarafa eksi olarak alırsam 2x eşittir 10, x eşittir 5 olacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir. Söz konusu sayıyı x diye isimlendirelim. 8 fazlası x artı 8. 4 katı 4x. Bunların toplamı neye eşit? 48'e eşit. Öyleyse 5x artı 8 eşittir 48. 8'i sağ tarafa eksi olarak alıyorum. 5x eşittir 40. Buradan da x değeri 8 bulunur. Doğru cevap C seçeneğidir. Söz konusu sayımız x olsun. 3 fazlasının 3 katı x artı 3 çarpı 3 olur. Aynı sayının 4 katının 2 eksiği 4x eksi 2 olur. Eşit dediği için bu ikisini birbirine eşitliyorum. Sol tarafta dağılma özelliğini kullanacağım. 3x artı 9 eşittir 4x eksi 2. X'lileri sağ tarafta topladım. Sayıları da sol tarafta. Buradan x eşittir 11 bulunur. Bu sayının 3 eksiğinin yarısı. 11'in 3 eksiğinin yarısı 8 bölü 2'den 4'tür. Doğru cevap B seçeneğidir. 20 kilosunu 120 liradan aldı. O zaman kilo alış diyelim. Kilo alış 120 bölü 20'den 6 lira olacaktır. Alışın 5 bölü 3 katına sattı. O zaman kilo satış diyelim. 6'nın 5 bölü 3'ünü hesaplarsak 30 bölü 3'ten 10 lira olur. Yani buradan anlıyoruz ki kilogram başına kar nedir? Kilogram başına kar nedir? 10 liraya satıp 6 liraya aldı, 4 liradır. 4 liradır. 50 kilogram domates sattığında 50 çarpı 4 200 lira kar eder. Doğru cevap A seçeneğidir. Birinci gün attığı adım sayısına x diyelim. Bir önceki gün attığının 2 katı. O zaman ikinci gün 2x, üçüncü gün 4x ki biz bunu 2'nin karesi çarpı x kadar söyleyebiliriz. Dördüncü gün 8x yani 2'nin küpü çarpı x diyebiliriz. O zaman 10. günde de 2 üzeri 9 çarpı x kadar adım atacaktır. Soruya dönersem 6. gün attığı adım sayısı yani 2 üzeri 5x değil mi? 2 düzgün yazalım şunu. 2 üzeri 5 çarpı x. İkinci gün attığı adım sayısı zaten şurada çok net belli. 2x.
Diyor ki birincisi yani 2 üzeri 5 çarpı x, diğerinin yani 2 çarpı x'in 20 katından 160 eksik. 20 katından 160 eksik. Burası 32x değil mi? Evet. Öyleyse 40x'ten 32x'i çıkarırsam sağ tarafta 8x kalır. Eksi 160'ı da sol tarafa gönderirsem artı 160 olur. Dolayısıyla x'i ben buradan 20 bulmuş olurum. İlk gün 20 adım atmıştır. Evet, x'i 20 bulmuştum. Dolayısıyla birincisi doğru. İkincisine bakalım. 5. gün attığı adım sayısı ne olacaktır? 2 üzeri 4 çarpı x olacaktır. Yani 16 çarpı 20'den 320 olur. İlk gün attığından 300 fazla mı? Bakıyoruz şimdi. 320, 20'den 300 fazla mı? Evet, doğru. Sonuncu öncüle bakalım. Burada da 10. gün attığı adım sayısı. Ben burada bakın hesaplamıştım hazır. 2 üzeri 9 çarpı 2 üzeri 9 çarpı 20 mi diyeceğiz? X'i kaç bulmuştuk? Evet, 20 diyeceğiz. Bu da 512, 512, 512 çarpı 20'den 10.240 demektir. Söylenen 800 yanlıştır. 1 ve 2 doğru olduğundan doğru cevap B seçeneğidir. Birinci torbadan 10 tane alıp üçüncü torbaya atalım. Birinci torbayı 10 azalttık. Üçüncü torbayı 10 artırdık. Bu durumda birincideki ikincidekinin yarısı olacak. Yani şunun yarısı x artı 20'nin yarısı birincideki değeri 2x eksi 5'i vermesi gerekiyor. İçler dışlar çarpımı 4x eksi 10. Buradan 3x eşittir 30. Yani x değerini ne buluruz? 10 buluruz. Üçüncü torbada son durumda kaç bilye vardır? 3x artı 6 demiştik. 3x artı 6. X'i de 10 bulduğumuz için bu 3 çarpı 10 artı 6'dan 36 olur. Doğru cevap E seçeneğidir. Birinci sayı, ikinci sayı diyelim. Toplamları 15 ise birine x dediğimde öbürü de 15 eksi x olacaktır. Birincinin 3 fazlası yani x artı 3, ikincinin 2 katına eşittir. Yani 15 eksi x'in 2 katına eşittir. X artı 3 eşittir 30 eksi 2x diyelim. 30 eksi 2x. X'li terimleri sol tarafta topladım. X'i 9 buldum. O zaman şu 9, şu da 6'dır. Küçük sayı 6 olur. Doğru cevap B seçeneğidir.
Başlangıçta kızlar erkeklerin 2 katından 5 eksik. Yani buraya E dersek burası da 2E eksi 5 olacaktır. 6 erkek öğrenci geldiğinde erkeklerin sayısı 6 artar. 4 kız öğrenci ayrıldığında kızların sayısı 4 azalır. Bu durumda diyor ki kalan kız ve kızlar erkeklerin yarısı olmaktadır. Kalan kızlar yani 2'ye eksi 9 erkeklerin yarısı olmaktadır. İçler dışlar çarpımı yani 2'yi şuraya çarpı olarak alıyorum. 4e eksi 18 eşittir e artı 6, 3e eşittir 24'ten e eşittir 8 bulmuş oluyorum. Başlangıçta sınıfın mevcudu kaçtır? Şununla şunu toplamamı istiyor. Bu da 3e eksi 5'tir. E'yi de işte az önce şurada kaç buldum? 8 buldum. 24 eksi 5'ten 24 eksi 5'ten 5'i düzgün yazalım. 19 bulurum. Doğru cevap E seçeneğidir. Emel'in 60 doğru 10 boşu var. 60 doğru 10 boş. Toplam 80 soruydu. O zaman 10 tane de yanlışı var demektir. Arda'ya gelince de 64 doğru 2 boş. 64 doğru 2 boş. Yine 80'e tamamlayacak olursam 14 tane yanlış olduğunu da söyleyebilirim. Puanlarını hesaplayalım her biri için. Şuraya da puan diyeyim öyleyse. Tamam. Emel'in puanı için doğruları 10 ile çarpıp yanlışları da 4 ile çarpacağım. Doğruları 10 ile çarptım. Yanlışları 4 ile çarpıyorum. Boş bırakılan soru puanı etkilemiyor. Peki. O zaman 600 eksi 40'tan Emel'in puanı 560 olacaktır. Doğru. Arda'nın puanına gelince yine doğruyu 10 ile çarpalım. Eksi yanlışlardan 4 puan götürelim. Bu da 640'tan 56 gitmesi demektir. Bu da 584 olur. Yani Arda'nın puanı evet 560 değil, bu yanlış oldu. Son öncüle bakıyorum. Arda Emel'den başarılıdır. Arda'nın aldığı Emel'in aldığından fazla olduğu için bunu da doğru kabul ederim. 1 ve 3 doğru olduğundan doğru cevap B seçeneğidir. 3 kişilik bank sayısı x olsun. 4 kişilik bank sayısı ise yarısını kolay söyleyebilmek için 2y olsun. 3 kişilik bankların tamamı doldu. O zaman x çarpı 3. 4 kişiliklerin yarısı doldu yani y tanesi doldu. 4'er kişiden 4y olur. Toplam 70'i karşılamış oldu. Peki. Şimdi 40 kişilik boş yer. Bu 4 kişilik bankların yarısı değil midir? Evet. Dolayısıyla y çarpı 4'tür aslında bunun karşılığı. 4 çarpı y eşittir 40 ise y'nin 10 olduğunu hemen söyleyebiliriz. Şurada yerine yazdığımızda da 3x eşittir 30'dan x'i de 10 olarak buluruz. Doğru cevap C seçeneğidir.
Birinci bidonun hacmi A, ikincinin hacmi B olsun. Buna göre depomuzu birinci ile 15 kere de boşaltabildiğimize göre 15 çarpı A olarak da söyleyebiliriz. İkinci ile 20 kere de boşalttığımıza göre 20 çarpı B ile de söyleyebiliriz. Depodaki miktar 60 olabilir mi? Evet, A'yı 4 ya da B'yi 3 seçtiğimizde 60 olabildiğini görüyoruz. O zaman birincisi doğru. İkinci öncüle dikkat edelim. Her iki kovayı kullanarak 21 kovayla boşaltmış olabilir miyiz? Şöyle diyelim. 120 olsaydı, 120 olsaydı toplamda işte 60'ını şununla, diğer 60'ını da şununla boşaltıp toplamda 7 kovayla boşaltmış olabilirdik. Buna göre 21 kova olması için 360 litre alınabilir. Çünkü bunun 3 katı ise bunun da 3 katı olur. Evet, dolayısıyla bu da pekala mümkün olabilir. Sonuncusuna geliyorum. Bu depo hacmi 10 olan başka bir bidon ile 6 seferde boşaltılmış olabilir. 60 seçtiğimizde depoyu hacmi 10 litre olan bidonla 60 bölü 10, 60 bölü 10 yani 6 seferde boşaltmış oluruz. Bu da doğru. Doğru cevap E seçeneğidir.